İzmir Ekonomi Üniversitesi Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültesi öğretim üyeleri, atık malzemelerden bebek, küçük figürler, takı ve kostümler yaptı. Steampunk Retro Gelecek sergisi, İzmir Büyükşehir Belediyesi Çetin Emeç Sanat Galerisi'nde sanatseverlerle buluştu. Vidalar, anahtarlar, şişe mantarları ve kablolardan oluşan bebekler dikkat çekerken, paçavra ve çaputlardan oluşan elbiseler de izleyicilerin beğenisini kazandı. Sergideki tasarımlar, Moda ve Tekstil Tasarım Bölümü öğretim üyeleri Yardımcı Doçent Doktor Dilek Himam, Araştırma Görevlisi Elif Tekcan, Öğretim Görevlisi Jörn Fröhlich ve mezun Cansu İncesu tarafından gerçekleştirildi. Sergi hakkında bilgi veren Yardımcı Doçent Doktor Himam, etkinliğin çıkış noktasını steampunk akımının oluşturduğunu söyledi.
Biz e, atık malzemelere çok fazla ilgi duyduk. Bizi çok heyecanlandırdılar sürecin başından beri. Aslında hani bunlar sıradan atıklar değildi bizim için. Hepsinin birer ruhu da vardı. Neden öyle düşündük? Ee, yani sergi içinde gördüğünüz e, işlerde mesela belki göstererek daha iyi olabilir. Bu eski bir çanta idi. Yani aslında ben bunu artık ne yapayım deyip böyle vazgeçemediğimiz nesneler vardır ya, bizim için anlamlıdır. Sevdiğimiz birisi almıştır, bir hikayesi vardır. Kimselerle de paylaşamayız bazen. O tip nesneler de vardı bunların içerisinde. Tabii bunları birçok prosesten de geçirdik. Özel kimyasallarla, çeşitli tesadüfen bulduğumuz yöntemlerle eskiterek yine böyle bir döneme gönderme yapmak da istedik. Hani bir bit pazarına çok fazla gittik. Bazen sokakta yürürken ya bu bir kuşa benziyor, acaba bir kuş olsaydı ne olurdu diye düşünüp aldığımız e, nesneler de vardı. İnsanlar bize bakıyorlardı ne yapacaklar diye ama hani o tip nesneler burada bambaşka bir şeye dönüştüler. Bu da bize çok fazla heyecan verdi.